Bir tarafta Millet İttifakı genişleyecek mi sorusu, diğer tarafta muhalefette çatlak iddiaları. Kemal Kılıçdaroğlu Ali Babacan'la bir araya geldi. Siyaset kulisleri hareketlendi. Kritik görüşme sonrası iki lider birlikte kamera karşısına geçti.
Neyi nasıl yapacağımızı bugünden düşünmek, sağlıklı bir yol haritası koymak aslında bir anlamda bizim sorumluluğumuz.
Muhalefette görüşme trafiği yeni haftada da hız kesmedi. Kemal Kılıçdaroğlu Deva Partisi'ne gitti, Ali Babacan'ı ziyaret etti. Altı partinin güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçiş çalışması masadaydı. Kurmaylar çarşamba günü son kez bir araya gelecek, ardından liderler kamera karşısına geçip ortak deklarasyon yayınlayacak.
Büyük bir uyum var. Umarım bütün genel başkanların katılımıyla kamuoyuyla paylaşacağız.
H D P'nin üçüncü ittifak arayışı içinse kimin hangi ittifak içinde olduğu daha net görülecektir, gereksiz suçlamalar ve tartışmalar da bitmiş olacaktır dedi Kılıçdaroğlu.
Demokrasi varsa, ittifak kurmak istiyorlarsa elbette kurulmalı ve biz de ona saygı göstermeliyiz.
Memleket Partisi lideri Muharrem İnce'nin Cumhurbaşkanı adaylığı için Rifat Hisarcıklıoğlu'na teklif götürdüler iddiasına da yanıt verdi.
Herhangi bir bilgim yok. Çünkü böyle bir olay da yok.
Ülkenin bu kadar sorunu varken Cumhurbaşkanlığını tartışmak kadar yanlış bir şey yok dedi, Diyarbakır'a yapacağı ziyareti de değerlendirdi.
Bu ülkeye demokrasi gelecekse bunun yolu Diyarbakır'dan geçer. Diyarbakırlara bunu anlatacağım.
C H P lideri ölümünün yirmi dokuzuncu yılında gazeteci yazar Uğur Mumcu'nun evinin önündeki anma törenine de katıldı.